Nerede lan para diyormuş, bunu sokak götürek lan.
Buradan geçemeyiz. He?
Şumuş tam yerine koymuş bunu. E e e e lan. Onu sen Mehmet Fatih mi getiriyor lan yoksa? Bakmaya da geldi ardımızdan.
Hadi hadi. Hadi gelin.
Mehmet sen ne yapıyorsun sapından? Öyle.
Selamünaleyküm canlar. Ben Mehmet Özmen. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler de iyiyiz çok şükür. Arkadaşlar çalıştığımız sahada çok güzel kar var. Normalde yemek masamız, tezgahımız yukarıda yayladaydı. Şimdi onu e, almaya gideceğiz. Sağ salim ulaşırız. Tezgahımızı alırız. E, bu işlemi adım adım sizler için çekeceğim. Görüntüleyeceğim. Umarım beğenirsiniz. E, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Unutmayın ki her şey sizinle güzel. Hoşça kalın.
Evet.
Mehmet şu eski perdene para diyormuş. Bunu sokak götürek lan.
Ederim Cemil abi la.
Vallahi bilmiyorum, metresine bir milyon diyorlar lan.
Tezgahımızı buradan alıp sobamızı falan aşağı ineceğiz. Dışarıda çok güzel bir kar var. Arabamız kaldı. Ne yaptın Cemil abi?
Fare dolanmış.
Fare mi dolanmış?
Buradaki sular dolmuş lan.
Anlamadım ben.
Biz şunu nasıl gireceğiz? Ayak, ayaklarımız hep şey ya. Benim girecek bir şey olma ha.
Yedi.
Ha?
Oy.
Bunlar, bunlar var mı orada?
Araba içine koyalım ya.
Cemil
Tepsileri şeye koyak şunlarla beraber.
Cemil abi.
He.
Ana donmuş lan şey. Çaydanlık donmuş lan.
Dolmuştur, çıkmaz onlar. Onlara bir
Ben şey yapayım dur. Odun doldurayım.
odun daha önce çıkarttınız mı onu?
Dur dur önce tezgahı bir şey yapalım.
Tezgahı konma.
Tezgahı bir koyalım önce.
Şunun içini aç.
Neyi?
Şunun, e, şunları onun içine koy.
Arabaya mı?
He. Aç aç. Ana malzeme dolu orası.
Ulan malzeme dolu ya. Arabaya atalım bunları arabaya.
Arabaya koy.
Tam yerine koymuş bunu s*** yerine.
Ya şu tarafa çek ya.
Ya bağırma ver. Konuş yok orada.
Ya bunu nasıl yapacağız ya?
Ver şuradan.
Gel şuraya ya, gel ya.
Bak Allah götümüz işimiyor hiç.
Ha, götümüz işlemiyor.
Ver.
Evet tut lan.
İskenderi bir alacağız tamam. İskenderi bir alalım.
Soba sığacakmış şimdi bir de. Sobayı da tuttunuz büyüttünüz.
Al dur.
Dur. Sağ sağ. Bak. Şuna da yarım. Biraz.
Korkma korkma.
Korkma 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 yapma.
Sana koy sana veriyor lan. Korkma Hasan korkma.
Ne yatırayım mı?
Bunları.
Böyle koydum.
Abi aynen öyle öyle. Heh. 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 Öbürünü üstüne.
Nasıl lan siz?
He?
Ben aldım ben.
Şunu da ön tarafa at.
Dur vereceğim vereceğim.
Balta nerede balta?
Balta buralarda daha tahta var bir de. Boş ver. Dur ne yapacağım? O bağlı değil amına koyayım. Ama şey...
Boynum doldu lan.
Tut şunu. Yarın oraya varın mı? Şimdi ateş yakacağız. Neyle yakacağız?
Korkma Hasan korkma. Hadi Cemil abi.
Acıyor mu lan Mehmet?
Sarı kızı al gel Cemil abi. Buradan geçemeyiz.
Mehmet.
He?
Ona mı acıyor lan? Ona mı acıyor?
Yok lan. Cemil abim iyi adamdır ya. Kök yuvarlanmış yukarıdan arkadaşlar. Yolu kapatmış. Burada da tomruk var. Mecbur Cemil abi gidip dozeri alıp gelecek. Garibim.
Hey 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 lan! Var! Az daha var! Tamam! Lan gelsene buraya! Korkma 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 korkma.
Lastik sormuyor lan.
Ha?
Lastik sormuyor.
Aman abi dandik dandik.
Onun altı güzelmiş lan.
Köpek havlıyor.
Hmm.
Senin yakacağın sobanın. Bu nasıl olacak böyle Mehmet?
Ha, söndürdüm ha.
O bildiğin okur abi.
Beni beni yakma. Sobamız da ateş ediyor ha.
Ateş ediyor
Sobamız da var.
Baba bacadan hiç çekmiyor lan. Açacağız mı şu an?
Yeni yandı bu çünkü. Daha vermeye başladı. Anca öğreniyor duman yerini amına koyayım.
Bunun üstünün bir şeysi daha varmış almışlar şerefsizler.
Evet. Yok.
Bence varmış üstünün şeysi.
Koyun bana.
Bence bunun üstü de varmış.
Sizin neden bir şey var amına koyayım? Götürün bakayım bir.
Yok ben senin de iyidir.
Abi garaj çekiyor muydu Mehmet?
He.
Ha.
Ali. Kapağı aç bir daha karıştı ya, buhar bir görür.
Lan Mehmet ne pişiyor bu lan? Zarır, zarır ediyor lan.
Şimdi ne yapıyoruz Cemil abi bugün yemek?
Bugünkü yemekte menümüz melemen,
Melemen çay.
çay, ondan sonra helva var.
Başka?
Ondan sonra
Gel. Fındık gel. Gel. Gel oğlum. Buldun mu tavşanı?
oğlum ne yaptın lan? Nerede kaldın lan sen?
He? Gel oğlum. Fındık. Gel.
Mehmet bir şey getir.
Gel. Fındık.
Domates getir Mehmet, domates.
Fındık. Gel.
Ya şu temiz kar doldu da su olsun.
Yat yat arabada yat sen, çekinme ya. Biz hazırlarız yemeği.
Abi başka ne işin var? Hazırlayacaksın tabii.
Allah Allah. Cemil abi onu ne yapacaksın ya?
Arkadaşlar suyumuz donmuş. Bundan hemen su çıkarıyoruz işte.
Fırında kar.
Fırında kar.
Vay anasını ya. İlk defa görüyoruz Cemil abi ya. Daha sayende nelere göreceğiz Cemil abi seni.
Ancak öyle. Daha öğreneceksiniz daha siz.
Evet.
Hayatta kalmayı bilmiyorsunuz. İşte ne yapacağım başka? Su donmuş.
Cemil Usta'yda hayatta kalma dersleri.
Evet.
Hadi hadi. Hadi gelin.
Mehmet sen ne yapıyorsun sapından?
O ne?
<laughs>
O ne ya?
Sizi meşhur edeceğim.
Biz meşhur olmuşuz zaten.
Hadi getir Cemil abi yemeği.
Hadi lan.
Tavşanla da kaldı oralarda.
Tavşanlar mı?
Tavşan soru köpek.
Tavşana da bakalım.
Köpek iyi dolandırdı ama ha.
He?
Biz duymadık.
Oo, hem de nasıl dolandırdı.
Kaldırdı mı?
Kaldırdı.
Ana biz ses, makinenin seslerini duymadık.
Lan nerede duyuyor makineden? Duyacağım herif yere çakıldak geldi.
İyi dolandırdı.
Gel. Vallahi dolandırmıştı. O bizi bakmaya diye geldi ardımızdan.
Yeni sobamız nasıl lan muhtar, iyi mi?
Oo.
Vallahi iyi soba ya.
Vallahi çok iyi.
Vallahi.